Selamünaleyküm dostlar. Cyclops aslında orman karakteri ama hani MVP olacağım diye bir iddianız yoksa
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
oyun içinde de güzel şeyler başarabiliyor. İkinci skill ile birinci skill ikisi aynı anda çok işe yarıyorlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
İkinci skill'in hızlandırması da var. Ortadan bahsediyorum şundan. Yani seçmediğim. Birbirimizi deniyoruz şu anda. Let's go.
Hey! Acı gezegen hareketleri bana gücü verir.
Şu an haritanı takip ediyorum. Zıplayacak beni. Çok hata yedik, ölürüz be.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
İkinci skill'de hasar da yesek şey devam ediyor.
Hey, ben buradayım koca bebek.
İlk kan. Düşman 2'de 2 attı.
Kesin pustu bir yerde ama nerede acaba? Aşağı mı gitti? Nereye gitti? Ben bir yere yardıma gideyim ama nereye gideyim bilemedim.
Nerede hareket, orada bereket.
0 2 0.
Yıldızlar benim gözlerim.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Oho.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Neyse burası bu kadar yeter.
Katledildi. Düşman bana doymuyor. Buraya kadar. Düşman kaplumbağayı katletti.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Wesley çok mu korkak oynuyor, bana mı geldi?
Benden kaçamazsın.
Evet. Manamız bitmek üzere, hiç zorlamayalım. Biz gidelim işimizin başına. Oo, Haley. Ali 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 Ali. Evet, itemlerimiz güzel güzel. Olacak bir şeyler yapacağız.
Arkadaşın katledildi.
Bu airdrop uçtu, kesin bir yere saklanıyor mu? Nerede acaba? Hangi tarafta saklanıyor?
Düşman katledildi.
Yetişebilecek miyim ki acaba?
Benden kaçamazsın.
Daha hasar veremiyordu. Burun hep elimde kalıyor lan.
Nerede hareket? Benden kaçamazsın. Acıdı.
Şimdi ulti açar. Ne gerek var?
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Airdrop'u da çaktım lan, orta kuleyi yedi la.
Katledildi.
Bekle bizi sen. İşte bundan korkuyordum.
Evet, Cyclops
Tuzağıma düşmedi. Aynı bayılıyorlar böyle son anda tam. Aha. Ulan bu nereden gördü beni? Abo rengim menzim attı yemin ediyorum.
bana büyü gücü verir.
Tam bir baş belasıyım. Ya arkadaşlar bu arada Rubik's Küp'e ulaştım bugün. Senelerdir hiç yapmamıştım. Senelerdir de birkaç sene, bir sene falan oldu herhalde. Aldım yapayım diye.
Benden kaçamazsın.
Ultiyi yanlış zamanda kullandım.
Kaplumbağayı katletti.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir. Acıdı.
Bu kimdi lan? Gus?
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Hadi. Oğlum şu birinci skill'i fena vuruyor ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ulan işte alev atışında olmaması bu kötü ya.
Nerede hareket, orada bereket.
Takımın bir kule yıktı. Seri katile bağladı.
Güle güle.
Buraya kadar. Seri katil.
İlk bastığında niye basmadı onu anlamadım. İlk bastım aslında. Hedefi direkt ben öldürmüşüm yalnız. Hiç asist yok. 3-1. Allah bereket versin. Kulelerde öndeyiz.
Yıldızlar benim gözlerim.
Hadi şu orta kuleyi de alalım artık. Evet. Yıldırım copuna az kaldı. Paradicini. Pusuya düşmezsek yaşadık. Pusuya düşeceğiz. Geri çekelim. <laughs> O kim lan? Bunlarda AFK mı var?
Koca bebek.
Yok Harley. Ben nasıl görüyorum lan Harley'i? O kim bağırıyor lan orada? Bir yansıma zırhı almak lazım aslında.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler. Yıldızlar benim gözlerim. Acıdı.
Ulan yine iyi kaçtın ha. Aha. Tospayı nasıl çaldım ama.
Hey, ben buradayım koca bebek.
Güle güle.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Nerede hareket, orada bereket. Benden kaçamazsın.
Seri katil. Takımın bir
Of, işlerinden geçtim adamların. Kaplumbağayı çok seviyorum ben ya. Ormanın malı bana ne, pençeyi basıp alsaydı.
Düşman katledildi.
Bakayım oynuyor mu Karina bizim? 4-2-4 oynuyormuş çocuk gerçi de şimdi. Mal demesek iyiydi tabii yani. Şimdi maviyi çalmam lazım. Baksana ikisinin yanında vurunca nasıl hasar veriyor ya.
Benden kaçamazsın.
Takımın bir kule susamış. Kana susamış.
Buz kımıldayamadı ki.
Hiç tek benden kaçamazsın. Acıdı.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Lan! Çakal. Bro biz yokuz, arkanda kimse yok. Kim var oradaki? Ama taş taştı da bastı. Ne gerek var şimdi?
Geri çekil.
Heh, heh. Gördün mü benimkini şimdi? Oh. Helal olsun, adam en azından bir kişiyi de götürdü peşinde.
Geri çekil.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Çok iyiydi be.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Düşman seri katile bağladı.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir. Acıdı. Hey, ben buradayım koca bebek. Aa, hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Benden kaçamazsın.
Sanki hepsini ben kestim gibi hissettim ama.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir. Yıldızlar benim gözlerim. Benden kaçamazsın. Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler. Benden kaçamazsın.
Ne yapıyorsun lan?
Acıdı. Hey. Acıdı. Nerede hareket, orada bereket. Acıdı.
Takımın lordu katletti.
Gezme ceylan bu dağlarda.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Can you speak Turkish? No, I don't.
Yıldızlar benim gözlerim.
Arkadaşın katledildi.
Hey! Acıdı. Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Vay be. Ormana tek attım resmen.
Düşman katledildi.
Daha hala esaret mesaret alıyoruz yaşıyor bak. Ya şu skill'ler niye basmıyor ya?
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler. Benden kaçamazsın. Acıdı. Hey, ben buradayım koca bebek.
Ne oldu lan orada?
Benden kaçamazsın.
Bunlar deneme kartı almışlar anladığım kadarıyla. Tat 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 tat. Evet, dediğim gibi Cyclops'ta MVP olmak için orman almak gerekiyor normalde ama şanslıydım herhalde biraz.
Karşı Gusta bot çıkınca tabi rahat rahat oynadık. Eudora biraz zorladı gerçi ama. Gesiyon ne lan? Gusion olmasın o? Leslie'yi tebrik ediyorum bu arada kardeşim. Evet, bir önceki videoda 0532 demiştim. Telefonumun devamı 590. Her videonun sonunda 2 rakam 3 rakam vereceğim böyle. Bir dahaki videoda sonraki 2 rakam, ondan sonrakinde de sonraki 2 rakam. Aslında cep telefonu birçok yerde yazdım ben ama böyle bir enstantane olsun dedim yani. Bu arada ünvanımız ne? Ünvan yok değil mi? Evet, hepsini silmişler şerefsizler.